İşte biz böyle sokak köpeklerini seviyoruz. Onları doyuruyoruz. Gel kızım gel gel. Hadi bitir onu, bitir gel. Gel. O şimdi bakıyor başka yok mu diyor. Ama abi var ya abi. Abi uyanık abi. Onu besleyecek. Gel kızım gel. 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 Hadi bakalım. Beyaz. Hadi bakalım ya da ben de göreyim lan. Biz bunun mutluluğunu yaşıyoruz işte. Çöpe atılan bizim de gördüklerimizi alıyoruz. Böyle hayvanlara veriyoruz. Yoksa cebimizden para çıkarttı bu kadar eti nereden alacağız? Söyleme sahip zaten biz ayda bir kere bu kadar et alamıyoruz eve toptan. <laughs> Yani günlük alıyoruz. Yani ufak tefek alıyoruz Allah'a şükürler olsun ama işte ne yazık ki insanlar bunu çöpe atmaya yeğliyorlar. Bir hayvanın önüne koymaya üşeniyorlar veya istemiyorlar. Biz Allah rızası için bir abiliğimizi yaptık. Ye beyaz kızım, ye bakalım. Ye benim kızım, benim kızım. Doyur karnını, doyur, doyur. Aferin. Bayram yapacak benim kızım. Bayram, bayram. Var mı? Ya hadi benim kızım, ye kızım, ye. Hadi bakalım kızım. Aferin benim kızıma. Aferin, aferin. Aferin benim kızıma. Ye kızım, ye hadi. Ay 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 ay. Abi söyleme sahip 3-4 gündür doğru düzgün yemek yemedi gibi duruyor. Baksana midesi çekilmiş hayvanın. Ye kızım sen hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh bayram bayram. Bayram. İşte biz böyle bu işin mutluluğunu yaşıyoruz abi. <laughs> Bilmem insanlar bir canlıya fayda olduğu zaman bu mutlu yaşar mı ama ben yaşıyorum yani. Yaşayanlara da helal olsun. Yüreklerine sağlık diyorum. Yaşayamayanlara da Allah o duyguyu yaşamayı nasip etsin. Burada sermaye nefsini bir tarafa bırakıp sağda solda gördüğün şeyi utanmayıp onu alıp köpeğin önüne getirmek. Yoksa cebimizden verdiğimiz para değil bu bizim. İnsanların çöpe attığı şeyler bunlar.
Ama bu hayvan uyuduğu zaman diyecek bana abi bu akşam var ya bugün öyle bir güzellik yaptı ki rüyasında beni görecek. Diyecek abi var ya beni bir doyurdu bir doyurdu, ne tatlı uyku uyuyorum biliyor musun? 3 gün acıkmam daha diyecek. <laughs> Aferin kızım ye. Ben kapatıyorum. Süre biraz uzun oldu. Sağ olun dostlar. Bu mutluluğu hep beraber paylaştık sizinle.